Değerli arkadaşlar, torba yasada ifade edilen kanun teklifimizde olağanüstü hal hükümleri devam ediyor mu diye sordu arkadaşımız. Bakınız, öncelikle OHAL asla devam etmiyor. OHAL'in usulü, içeriği bambaşka. OHAL'i biz kaldırdık. Biliyorsunuz bölgesel OHAL uygulaması vardı AK Parti yıllardan önce. Tam 46 kez uzatılmıştı. 46 kez uzatılan OHAL uygulamasını AK Parti iktidar olduğunda kaldıran bir iktidar olarak hayata geçti. Ancak önümüzde 15 Temmuz gibi sinsi, hain bir terör örgütü tarafından bir darbe girişimi oldu. Bu alçak terör örgütünün yaptığı tahribatların izlerini silmek hepimizin görevi. Bu bizim zorunluluğumuz, görevimiz. OHAL hükümleri olmasaydı FETÖ ile diğer terör örgütleriyle mücadelede zaaf olur muydu ben size sormak istiyorum. MİT kanunu gibi, güvenlik soruşturması kanunu gibi birçok özellikli kanunu bu yüzden yasalaştırdık. AK Parti olarak her zaman haktan, hukuktan, adaletten yana olmak istedik. Olağanüstü değil, olağan süreçleri tercih ettik. Ancak FETÖ'yle mücadele dışında hiçbir zaman OHAL tarzı bir teklifimiz olmadı şimdiye kadar. O günden bugüne devletimizin tüm kurumlarıyla bu hain terör örgütünün yok olması için bu örgüte karşı çok büyük mücadele verdik. Bizler de isterdik ki bu teklifte zaruri olarak hayata geçen hükümler olmasın. Biz olağanüstü halin değil, olağan halin savunucularıyız. Ancak karşımızda neredeyse 50 yıllık bir örgüt var. Bu örgütle mücadelede nihayete erilmesi için tüm tehditlerin ortadan kalkması, yeniden yapılanmasına imkan verilmemesi için bu adımlar gerekli. Tehdit henüz geçmiş değil. Ancak teknik olarak OHAL 2018'e kalktı. Ancak kurumlarımızın ihtiyacı üzerine bu düzenlemeler gözden geçirildi. Bakanlıklarımızın talepleri gözden geçirildi. Daha çok sayıda operasyon imkanı var mı yok mu sizin takdirine sunuyorum. Daha bu sabah biliyorsunuz FETÖ ile mücadelede TSK içerisindeki yapılanmalara İzmir merkezli 47 ilde operasyon yapıldı. Bu keyfi bir uygulama değil. Bu zaruri bir uygulama. Süreci bitmeyen mahkeme kararları, süreci bitmeyen TMSF kararları gibi teknik konulardan dolayı bu süreçlerin uzamasını istiyoruz. Özellikle zaman aşımından kaynaklı endişelerin giderilmesini istiyoruz. Örneğin FETÖ'cü olan bir devlet memurunun FETÖ'cülüğünü şu anki meri kanunlara göre 2 yıl boyunca eylemini gizlemesi halinde zaman aşımı gündemde. Ancak söz konusu kanun yürürlüğe girdiğinde zaman aşımının uzaması söz konusu. O yüzden benzer riskler olmasın diye biz 3 yıllığına bu yetkilerin uzatılmasını talep ediyoruz. Tabii ki takdir meclisimizin, tabii ki takdir kamuoyunun. Tabii değerli arkadaşlar, bu vesileyle ben de kendime, partime, tüm devletimizin ilgili kurumlarına Bir çağrıda bulunmak istiyorum. Olağanüstü hal değil, olağan halle bu işleri çözeceksek çok daha hızlı karar almak, çok daha bu işin üzerine iddialı, nitelikli gitmek durumundayız. Bu süre bittiğinde tekrar bir süre ihtiyacı olmasın diye tüm kurumlarımızın FETÖ'yle mücadelede tekrar görevi kuşanması, meri kanunlara göre, mevzuata göre adımlar atması, kim olursa olsun haktan hukuktan kopmadan gerekli çalışmaları yapması bizim talebimiz. Biz bir daha 15 Temmuz yaşamak istemiyoruz. Biz bir daha 84 milyon insanımızın bu bedelle karşı karşıya kalmasını istemiyoruz. O yüzden son kez olmasını ümit ettiğimiz 3 maddelik bu teklifin uzatılmasını meclisimizin takdirine sunuyoruz. Derdimiz hukuk dışına çıkmak değil. Hukukun içerisinde, mevzuatın içerisinde bu mücadelemizi devam ettirmek. Ama düşünün, bir FETÖ örgütüne ait olan bir şirketin kayyımlık çalışması mahkeme nezdinde olduğunda çok uzun süre alabiliyor. Ancak kanunla beraber TMSF kayyum olarak atandığında daha hızlı sonuç alınabiliyor. Derdimiz bu konuda hızlı iş yapmak. O yüzden TMSF başta olmak üzere benzer kurumlarımızın bu taleplerini göz ardı edemeyiz. Hakim savcılıklarımızın var, emniyetimizin var benzer sorunları, talepleri. Bunun hepsinde anlayış ve destek bekliyoruz. Konu olağanüstü hal meselesi değil, konu FETÖ ile olan mücadelemizde tekrar bazı yetkilerin revize edilmesi.